Gördüm. Ay yok böyle bir sprey. Yansın değil mi? O bir yansın o zaman. Hadi bak. Hadi bakalım. Yan bakayım onu. Hadi bakalım. Aa, araç gidiyor. Kaçıyor. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Kaçabilir mi sence? Şu aşağıya gel aşağıya. Gel hemen alttan başlayalım. Aldım ben silahı.
762.
Aldım öndekini. Oyun kasıyor hafiften ama.
Bayağı leş var.
Gel gel yukarı çıkalım. Önümde adam var.
Aynen. Ben burada da var.
Tamam aldım aldım aldım. Gel öndekileri alalım. Güzel beleşkil.
O gerçekten çok en sevdiğim.
Severiz beleşkili.
Allah bana sıkıyor biri.
Bir daha sıkamaz o sana. Bir daha öyle bir yanlış yapamaz.
Hala sıkıyor galiba. Allah Allah.
Başka sıkıyordur. Nereden sıkıyor? Tamam. Aldım. Önümde bir tane daha vardı. Sen sakin ol. Hepsini alacağız.
Sanki biri geldi.
Hoş, hoş geldi. Adamlar yukarıda pusuyor ya. Tek sıkıntı.
Allah Allah bana sıkıyor.
Alamadım adamı. Canaz bu arada. Bekle bombayla alacağım. Dur bekle bekle bombayla alacağım.
Biri daha geldi. Arkadan biri geldi.
Tamam tamam sıkıntı yok. Alırım bunu ben ya. Sen orada bekle.
Tamam. Geliyor geliyor bu. Geldi geldi.
Tamam gel gelsin gelsin. Gelemez o. Tamam bırak.
Allah.
Tamam sıkıntı yok.
Nerede bunlar?
Alamadım ben de.
Aa.
Yumruk atıyor bir de.
Çok uzak.
Okey sıkıntı yok.
Evet.
İsmini aldım bunun.
Tamam.
Önümde adam. Gel. Önümde adam.
Tamam.
Canım çok az. Tamam aldım bunu. Aynen. Canım az geri gel. Canım az canım az geri gel. Canım az. Can basmam lazım.
Tamam bakacağım.
Tamam tamam can. Beklemiyordum adamı.
Ben niye tutamıyorum ya?
Tamam aldım. Tamam aldım aldım sıkıntı yok.
Aa ben...
Nerede?
O da korkak önümde.
Yukarıda mı? Ben aşağıdayım.
Yukarıda evet. Tamam nerede?
Aşağı atla istiyorsan. Aşağı atladı.
Tamam aldım onu. Ha, bir tane daha adam var bu arada. Tamam bunu da aldım.
Alacak mısın bot gibi sanki?
Alırım onu ben de dur. Gel gidelim. Ha, adamlar şurada önümde.
PUBG'ci lazım.
Evet adamlar önümde. Adam önümde şurada.
Tamam. Arkadaşlar.
Aa şey şurada adamlar var. Gel yakınlaşalım. Ana yere düştüm. Gel aşağıya. Ha buradayım zaten gel. Gel aşağıya. Bin. Yakınlaşalım biraz daha dur.
Birbirleri öldürmeyin birbirinizi, geliyoruz. Geldik geldik.
Adam önümde yatıyor.
Yetiştik daha. Artık
Tamam aldım aldım. Sen şey alsana vatozu. Şu önümüzde adamlar var yine.
var bende 30.
Tam şu önümüzde adamlar var. Şu taş tarafında.
Ben yere düştüm ya.
Bir tane eşyatı var. Yakın oynayalım mı diyeceğim. Dur bakalım bir. Başka adam var mı acaba? Sağlı sollu açılan arkadaşı var mı bilemiyorum. Anam adam var. Tamam Allah'tan aldım. Allah'tan arkadaş kolsuzmuş. Adam geliyor. Yakın oynuyor bana. Can basıyorum.
Geliyorum.
Tamam sıkıntı yok alırım ben.
Olsun geldim. Tek sanmasınlar seni.
Dur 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 bekle. Bomba atayım mı? Bomba alayım mı?
Evet. Bu öldü mü?
İzle o zaman. Oy! Adamın kucağına attım.
Ya bombayla tek atmana bayılıyorum.
Var ya kucağına attım adamı. Aa araç gidiyor. Kaçıyor. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun?
Evet.
Kaçabilir mi sence?
Hayır.
Bence de kaçamaz. Nereye kaçıyorsun?
Önce bir kere verdik.
Bence de kaçamaz. Aç vatozu gidelim. Aa adam var.
Evet.
Araca bindi.
Aşağıda aracın.
Bu araçtakini yakalayacağım. Onlar bot. Araçtaki nasıl ateş etsene. Et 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 et. Dur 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 dur. Anam yanlış indim. Allah'ım ne yapıyorum ben ya? Gel gel.
Hadi yerine gidelim.
Dur. Şu vatoza binelim. Yanlışlıkla havada indim ya. Paraşütü açtım. Allah'tan adam kötüydü. Gel.
Adam burada bot sanırım o ya. Bot mu gerçek mi anlayamadım.
Sıktı arkadan da ama.
Sıktı mı?
Gerçek bence şu şeyin paletin arkasında.
Tamam aldım onu. Tamam bu da öldü. Tamam gidelim.
Çok şükür bir ses duyduk. Geliyor mu?
Geliyor geliyor, dur bekle. Ana yakıtı bitti, Allah cezanı vermesin. Yakıtın bittiği yere bak.
Hı.
Önümdekini aldım. Tamam gel devam et.
Of, internet kötü.
Şu önümüz. Olsun gel gel.
Ya abi bir yerde duruyor ya.
Ben varım, sıkıntı yok, gel sen. Aldım birini de. Dikkat et, buralarda bir yerlerde pusuyorlar bu arada. Aa,
Tamam.
gördüm. Ay yok böyle bir sprey.
O sıkıyor.
Sıksın. Bir tane sıktı. Dersini aldı. Aa mermi yok bu arada. Mermi atar mısın? 556.
Kaç?
556. Ben de hep 556 mermi bitiyor.
Hmm, bir dakika.
Niye bitiyor?
Evet ya. Senin için stok yapacağım artık.
Bir daha fazla alacağım. Bu arada yakınımızda adam olması lazım sağımızda ya.
Nerede? Ben hiç göremiyorum.
Şurada.
Ha. Hii, bana sıktı.
Adamlara vurup duruyorum. Arkamızda var, arkamızda. Tamam arkamızdakini aldım, gel arkamızdakileri oynayalım, gel gel.
Süpersin. Dur canımı doldurayım da geleyim.
Tamam ben arkaya oynuyorum yavaştan. Araç geldi arkaya. Arkaya bir tane daha aldım, gel.
Tamam geldim.
Nerede bu adam?
Ha, adam burada. Karşıda.
Nerede?
Onu mu aldın?
Onu almadım, hayır hayır.
Karşıdaydı işaret attığım yerde.
Dur 556 alayım. Oynuyorum ben.
Hı hı.
Açıktan oynuyorum ama dur bakayım. Tamam baygın.
Of. Allah aşkına.
Bir tane de geliyor.
Geliyor musun?
Arkadakinin canı çok az. Şurada. O bir bombamın tadına baksın mı, ne diyorsun?
Baksın baksın geliyor.
O zaman aa, kaçıyor kaçıyor, geri kaçıyor ki.
Şu an
Dur bek. O zaman bir yansın mı?
O bayağı çöküştü şu an.
O bir yansın değil mi? O bir yansın o zaman.
Aynen o da olur.
Hadi bak.
Bir can çekilsin.
Hadi bakalım. Yan bakayım oğlum.
Molotov. Molotov gidelim.
Al bakalım. Gel gel gidelim. Boşu boşuna yordu bizi. Bak hala göstermiyor adam. Canı çok az.
Oo.
Tam Vatoz'u aldım bu arada.
Aynen.
Tam arkaya da alacağım.
Ölsün direkt ya.
Gel oynayalım ya. Bunlar kim, gel gel. Ben açılıyorum. Tamam bu da baygı. Öldü pardon. Tamam tamam bitti bunlar. Şaka yapıyorsun.
Burada.
Hani? Dur belki numara yapıyor olabilir.
Allah Allah.
Bu arada belli olmaz. Bunların sağ solu. Dur bakayım.
Çok komik. Hey, diğer arkadaşını zaten burada öldürmedin mi?
Ya, vurayım bir tane kafasına. Kafasına atayım tavayı.
<laughs> Ya.
Yürü lan.